Bakın asayiş şubem gibi geldi. Hep buraya boşaltıp boşaltıp. Ben de çok hevesli değilim zaten.
Aha, margarinin ucundan kablolar çıkarmış.
Geliyor. Gel.
Komşularla beraber bankada müdahale ettik.
Hı hı.
Vatandaşı etkisiz hale getirdik, kelepçeledik. Emniyet mensuplarına teslim ettik.
Peki içeride olay nasıl oldu? İçeride... Hı hı.
Vatandaş bankayı soymak amacıyla gelmiş tabii.
Ne vardı üzerinde? Elinde ne vardı?
Elinde silah vardı.
Evet.
Evet.
C dört tipi bomba tipi verilmiş bir elinde aparatlar vardı.
Evet.
Bu amaçla gelmiş herhalde. Yani herhalde aklı dengesi yerinde değil gibiydi, bana öyle geldi. Şuuru yerinde değildi.
Hı hı. Siz daha sonra silah doğrulttu herhalde, değil mi? Öyle bir durum mu oldu?
Tabii canım, tabii güvenlikçi çok aşırı müdahale etti o anda. Güvenlikçi müdahale etti.
Hı hı.
Evet doğru. Özür dilerim.
Güvenlikçi ne yaptı? Nasıl müdahale etti?
Güvenlikçi zaten ameliyat olmuştu.
Hı hı.
Yeni e, göreve başlamıştı. Yani tebrik ediyorum yani. O ameliyatta haliyle o müdahalesi hoşuma gitti.
O mu silahını doğrulttu direkt?
Silahını doğrultunca güvenlikçi de e, eline silahını kavramaya kalktı. Tabii.
Hı hı.
Evet.
O anda komşularla beraber yardım ettik. Kelepçeledik. Teslim ettik bu kadar olay. Özür dilerim.
Peki, teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun.
Rica ederim. Saygılar.
Ne olacak lan şu kadar şey? Ali. Şu kadar bir şey.
Nasıl? İyi değil mi?
Yok. Kapatıyor, kasayı kapatıyor.
Yüz bozduk da ben ellisini ben alayım. Bize geldi mi?
Paranın diyor sahibi aldım aldım.
Şu
Aç la aç aç.
Şeyine mi getirdin? Ya telefonla konuşuyorlar da.
Gel, geç kardeşim. Ee, gündüz bana ver de biraz. Ben gündüz tamam mı gece çıkınca çıkarayım. Hadi bir diyeceğiz var mı? Ben şimdi arkadaş gelir değişim yapacağım.